Trabzonspor'da Galatasaray maçında yaşanan tatsız olay sonrası kadro dışı bırakılan Abdülkadir Parmak konusunda karar verildi. yirmi altı yaşındaki futbolcu affedildi. Edinilen bilgiye göre Abdülkadir Parmak'ın, teknik direktör Abdullah Avcı'dan görüşme talep ederek bir araya geldikleri ve yaşanan olaylardan dolayı çok üzgün olduğunu belirterek özür dilediği öğrenildi. Avcı'nın bu özür karşısında Abdülkadir'e gelecek sezon şampiyonluğa oynayacak kadroda önemli bir misyon üstlenmesi gerektiğini söyleyerek, dış etkenlere takılmadan işine odaklanman ve performansının yüzde yüzünü sahaya yansıtmalısın. Bu şehrin ve takımın önemli bir değerisin, bundan sonraki süreçte de inanıyorum ki bu tür hadiseler yaşanmayacaktır, dediği ve futbolcusunu affettiği bildirildi. Bu karar yönetim içerisinde de olumlu karşılanırken artık gözler Abdülkadir Parmak'ın göstereceği performansa çevrildi. Hatasının farkında olan Abdülkadir'in de daha üst düzey performans göstereceği konusunda hem hocasına hem yönetime söz verdiği belirtildi. Futbolcuların güncellenen piyasa değerleri sonrası Trabzonspor'un mevcut kadro değerinde yaklaşık kırk altı milyon liralık artış yaşandı. Bordo Mavililerde sekiz oyuncunun piyasa değeri artarken beş isim ise değer kaybı yaşadı. on bir futbolcunun piyasa değerinde değişiklik olmadı. Karadeniz ekibinin ve Süper Lig'in en değerli oyuncusu konumunda yer alan Uğurcan Çakır, değerini on altı milyon eurodan on dokuz milyon euroya çıkardı. Dünyaca ünlü futbol veri sitesi Transfermarkt'ta yirmi beş Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde yapılan son güncellemeye göre, Bordo Mavililerde sözleşmeleri sona eren isimlerin dışında sekiz oyuncunun piyasa değerinde toplamda altı milyon yüz bin euroluk artış oldu. beş oyuncunun değer kaybı yaşadığı Trabzonspor'da, on bir ismin piyasa değerinde ise değişiklik olmadı. Trabzonspor Kulübü, dün akşam kente gelen serbest statüdeki sol kanat oyuncusu Gervinho ile sağ bek Bruno Peres'in transferi konusunda görüşmelere başlandığını kamuyu aydınlatma platformuna bildirdi. Bu açıklamaların ardından Bordo Mavili Kulüp iki oyuncu için imza töreni düzenledi. Ve açıklamalarda bulunan Ağaoğlu, transfer sezonuna erken başladık bu sene. Eminim taraftarlarımızı da çok heyecanlandırıyordur. Sağımda Gervinho, solumda Bruno Peres. İzleme Komitesi'nin teknik heyetin ve hocamızın istekleri talepleri doğrultusunda, yaklaşık bir buçuk ay süren görüşme neticesinde bugün imza atabilecek konuma, duruma geldik. Transferlerimiz devam edecektir. Daha önce de ifade ettiğim gibi bütün amacımız, hazırlık kampının başlayacağı gün hocamızın bize önerdiği oyuncularla birlikte kampa başlamak. Çalışmalarımız devam ediyor. Diğer oyuncularla alakalı gelişmeler oldukça biz zaten bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Bugün iki oyuncuyla birlikteyiz. Her ikisini de takımımıza çok büyük katkılar vereceğine inancım tam. Biraz uzun bir süreç oldu. Kolay olmuyor tabi bu tür oyuncuları transfer etmek. Özellikle Trabzonspor gibi bütçesi çok dar olan bir kulübün çok dikkatli olması lazım, çok hassas olması lazım. Biz onları terlettik, onlar bizi terletti. Netice itibariyle bugün imza töreni için hep birlikte buradayız. İşte KAP'a yapılan Gervinho açıklaması. Şirketimiz ile serbest statüde yer alan profesyonel futbolcu Gervais Yao Kouassi ile iki yıllık anlaşma sağlamıştır. Yapılan anlaşmaya göre futbolcuya iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu için bir milyon beş yüz bin euro garanti ücret, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu için bir milyon beş yüz bin euro garanti ücret ödenecektir. Ayrıca futbolcuya her bir sezon için altı yüz elli bin euro imza ücreti ödenecektir. Menajerlik hizmet bedeli olarak, futbolcu ile olan sözleşmenin devam etmesi şartına bağlı olarak, futbolcuya ödenecek yıllık garanti ücretin yüzde onu ödenecektir. Bruno Peres için ise iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu için bir milyon iki yüz bin euro garanti ücret, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu için bir milyon iki yüz bin euro garanti ücret, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonu için bir milyon iki yüz bin euro garanti ücret ödenecektir. Ayrıca futbolcuya her bir sezon için beş yüz bin euro imza ücreti ödenecektir. Menajerlik hizmet bedeli olarak, futbolcu ile olan sözleşmenin devam etmesi şartına bağlı olarak, futbolcuya ödenecek yıllık garanti ücretin yüzde onu ödenecektir. Kamuoyuna duyurulur. Törende Bordo Mavili Kulübün Başkanı Ahmet Ağaoğlu oyunculara beş binden on bin forma sattı.
Kendileri de biliyor, çok zor bir süreçten geçiyoruz finansal olarak. Bu pandemi bütün kulüpleri ciddi şekilde etkiledi. Ee, hemen hemen seyirci hasılatının olmadığı, hemen hemen değil hiç olmadığı, e, naklen yayın gelirlerinin yüzde yetmiş beş oranında azaldığı, yani bire dört oranında, dörde bir oranında azaldığı, e, çok sıkıntılı bir finansal süreçten geçiyoruz. E, bu arada ne bulursak satıyoruz. Yani su satıyoruz, ne bileyim, sebze meyve satıyoruz. Ama sezon açıldığı zaman da özellikle forma satıyoruz. Pazara hoş geldiler. Ee, bu e, normal süreç yaşadığımız zaman, normal sezonlarda e, yani bu kalibredeki oyuncularımıza biz beşer biner forma veriyorduk, forma satıyorduk. Onun için beni yormasınlar. Ben kendilerine beşer bin forma yazdım.
Fiyat konusunda hallederiz, aramızda anlaşırız.
Trabzonspor'un yeni transferleri Gervinho ve Peres'in forma numaraları belli oldu. Trabzonspor'un dün akşam Trabzon'a getirdiği ve sağlık kontrolünden geçirdikten sonra, bugün Başkan Ağaoğlu'nun katıldığı törenle kendilerini bordo mavili formaya bağlayan imzaları attılar. Gervinho'nun önümüzdeki sezon yirmi yedi numaralı formayı, Peres'in ise otuz üç numaralı formayı giyeceği belirtildi. Djaniny'e, Suudi Arabistan Ligi takımlarından Al Nassr'dan sekiz milyon euroluk transfer teklifi geldi. Suudi Arabistan Pro Ligi ekiplerinden Al Nassr, Trabzonspor forması giyen Djaniny'yi transfer etmek istiyor. Suudi Arabistan Goal'de yer alan habere göre, Al Nassr kulübünün, Yeşilburun Adaları oyuncuyu kadrosuna katmak için Trabzonspor'la görüşmelere başladığı belirtildi. Haberde, otuz yaşındaki forvet oyuncusunun Al Nassr kulübüne yaklaşık olarak sekiz milyon euroya mal olacağı, Bordo Mavili takımın da bu transfere kolaylık sağlayacağı kaydedildi. Fırtına ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden Djaniny, bu sezon forma giydiği otuz bir maçta dokuz gol ve iki asist kaydetti. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın istekleri doğrultusunda hareket eden yönetim, kancayı Marek Hamsik'e taktı. Göteborg ile sözleşmesi sona erecek olan Slovak Yıldız, kontratını da yenilememe kararı aldı. Trabzonspor'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken sıcak bir gelişme yaşandı. Bordo Mavili takımın Marek Hamsik ile görüşmelere başladığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Trabzonspor'un oyuncuya bir buçuk milyon euro seviyelerinde maaş teklifinde bulunması bekleniyor. Trabzonspor taraftarının Sörloth paylaşımları sosyal medyada dünya gündemine girdi. Trabzonspor'a geçen sezon başında kiralık olarak gelen ve gösterdiği performans ile gol kralı olup Alman Leipzig kulübüne transfer olan Sörloth, Almanya'da umduğunu bulamadı. Takımdan ayrılması gündemde olan yıldız isim için Trabzonspor taraftarı harekete geçti. Bordo Mavili taraftarların sosyal medyada başlattıkları Comeback to Trabzon Sörloth tagı dünya gündemine girdi. Tag altında yetmiş bine yakın mesaj atıldığı görüldü. Trabzonspor için transfer iddialarında bu kez yurt dışında üç yeni isim ortaya atıldı. Nijerya basını Bordo Mavili takımın Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Henry Onyekuru'yu kadrosuna katmak için ciddi şekilde girişimde bulundu ve oyuncuyu ikna etmeye çalıştığını yazdı. Haberde Galatasaray'ın oyuncuyu alamaması durumunda futbolcunun Trabzonspor'u tercih edebileceği de vurgulandı. İngiliz basını ise İngiltere'den ayrılma düşüncesinde olan Yannick Bolasie Trabzonspor'a veya Sivasspor'a transfer olabileceğini yazdı.
otuz iki yaşındaki kanat oyuncusuna Türkiye'den yoğun ilgi olduğunun vurgulandığı haberde İngiltere'de kalması yönünde de farklı takımlardan teklif olduğu iddia edildi. Roman basınında yer alan habere göre de hem Trabzonspor hem de Başakşehir Kulübü Florin Tanase'yi kadrosuna katmak için Steaua Bükreş'e teklifte bulundu. otuz beş yaşındaki Tanase, bu sezon yirmi beş gol altı asistlik performans ortaya koydu. Trabzonspor'un forma tanıtım filminde Berat Özdemir, Uğurcan Çakır, Vitor Hugo, Abdülkadir Ömür ve Edgar Ié rol aldı. Trabzonspor yeni sezon formalarının fiyatlarını da belirledi. Edinilen bilgilere göre yetişkin formalar iki yüz doksan dokuz T L'den satışa sunulacak. Çocuk formaları ise iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası oldu.